Selam değerli takipçilerim. Mahallemizin marketi Artı Market'e yılın karpuzu gelmiştir değerli dostlarım. Bakın Ilgay Bey karpuzları düzüyor değerli dostlarım. Mahallemizin marketi Artı Market'e yılın karpuzu gelmiştir değerli dostlarım. Arkadaşı yardım ediyorum değerli dostlarım. Şu güzelliğe bakın. Bursa karpuzu bunlar değerli dostlarım. Herkesi karpuz almaya Bursa'ya, merkeze, Artı Market'e bekliyoruz değerli dostlarım, kardeşlerim. Karpuzlarımız çok güzel. Evet Ilgay Bey bir çek bakalım bizi ya. Şöyle karpuzlarla. Evet değerli dostlarım bakın.
Evet Ünal'cığım.
Karpuzlarımız sezon karpuzu. Evet değerli takipçiler, sezon karpuzu bunlar. Evet. Hadi bakalım. Zaten bitti bu kadar. Evet. Sezon karpuzu bunlar değerli dostlarım. Kesmece. Evet değerli dostlar, kesmece. Kesmece bunlar.
Daha kaç tane alacaksın abi?
Abi bu komple alınacak. Evet karpuzlarımızı görüyorsunuz değerli takipçilerim. Bunlar Bursa karpuzu, Bursa. Evet değerli dostlar. Evet değerli takipçilerim. Mahallemizin marketi Artı Market'e değerli dostlarım bakın yılın karpuzu geldi. Şöyle gösterelim. Yılın en lezzetli karpuzu bu karpuz değerli takipçilerim. Bursa'dan karpuzlarımız. Evet şu güzelliğe bakın değerli dostlarım. Şu berekete bakın. Birinci kalite karpuzlar değerli takipçiler. Evet değerli takipçilerim, karpuzumuzu görüyorsunuz. Karpuzumuz birinci kalite Bursa karpuzudur. Bursa Ulu Camii'ye geldiğiniz zaman hemen Ulu Camii'nin karşısında Maksem Caddesi'ne çıkarken Ulu Cami yüz metre yakınında Artı Market'e gelip kaliteli Bursa karpuzun tadına bakabilirsiniz değerli takipçilerim. Ben de arkadaşıma yardım ediyorum. Sizlere de kaliteli Bursa karpuzunu göstermek istedim değerli dostlarım. Değerli takipçilerim, karpuzumuzu indirdik aşağıya. Şu an reyona dizdik değerli dostlarım. Artı Market'te değerli takipçilerim yılın en iyi karpuzu Bursa karpuzu, Karacabey karpuzu değerli takipçilerim. Hemen Ulu Camimizin karşısında Bursa'da oturan takipçilerimiz için, Bursa'ya gelen misafirlerimiz için Ulu Cami'nin karşısında Maksem'e çıkarken hemen yüz metre yakında Artı Market'te sezonun en iyi karpuzu Bursa karpuzu değerli dostlarım. Herkes alabilir. Karpuzumuz çok güzel değerli takipçilerim. Bakın karpuzumuzu şöyle gösterelim. Bakın.
Siyah karpuz bu da değerli takipçilerim. Bursa'mızın meşhur karpuzu. İçi çok güzel, çok lezzetli. Kan kırmızı içleri değerli takipçilerim. Takipçilerim, şimdi sizlere Bursa'mızın en güzel karpuzu olan Bursa karpuzunu bir tane alacağım, keseceğim. Sizlere de göstereceğim değerli dostlarım. Bu karpuz gerçekten muhteşem lezzetli, muhteşem güzellikte. Bursa'da olan, yaşayan herkese Artı Market'e gelmeyi, bu karpuzdan yemeyi tavsiye ediyorum değerli dostlarım. Karpuzlarımız çok muhteşem. Siyah karpuz bunlar değerli dostlarım. Şöyle bir göstereyim. Bir tane sizler için arasından seçeceğim ve sizler için keseceğim değerli dostlarım. Evet, şimdi ben de şöyle bakıyorum. Bir tane arasından seçeceğim, eve götüreceğim. Kendim de evde bir tane yiyeceğim ve sizler için karpuzumuzu göstereceğim değerli dostlarım. Evet, şöyle kendi istediğim boyutta bir tane karpuz alıyorum değerli dostlarım. Evet, şu karpuzu seçtim değerli takipçilerim. Bakın karpuzumuz bu şekilde değerli dostlarım. Sizler için bir tane seçtim ve keseceğim. İçine beraber bakacağız. Tadını da sizlere göstereceğim değerli dostlarım. Evet, karpuzumuzu şimdi deniyoruz değerli dostlar. Evet, hemen tezgahımıza geçelim. Evet değerli takipçilerim, bir tane karpuz aldım. Sizler için keseceğim. Bursa'mızın meşhur Karacabey karpuzu değerli dostlarım. Siyah renkli, içi çok güzel. Kırmızı içi çok lezzetli karpuz. Şimdi sizin için bir tane keseceğim ve deneyeceğim değerli dostlarım. Evet, karpuzumuzu kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir tane kesiyorum değerli dostlarım karpuzumuzu sizler için. Evet, bakın değerli dostlarım karpuzumuza. Evet. Şöyle kestim karpuzumuzu sizler için değerli dostlarım. Evet, bakın karpuzumuz bu şekilde değerli takipçiler. Muhteşem kırmızılıkta, muhteşem lezzetli bir karpuz değerli dostlarım. Şöyle göstereyim. Hepsi aynıdır. Hiçbir tanesi değişmez. Birinci kalite lezzetli karpuzlar değerli dostlarım. Bursa'nın en meşhur, en lezzetli karpuzu bunlar değerli dostlarım. Evet, karpuzumuzu şöyle bir tane de kesiyorum. Sizlere göstereceğim. Evet, bir tane kestim değerli dostlarım karpuzumuzu sizler için. Evet, bakın değerli dostlar. Evet, şöyle göstereyim karpuzumuzu değerli takipçilerim. Bakın karpuzumuz muhteşem güzellikte ve lezzette. Evet, tadına da bakalım. Sizler için tadına bakıyorum. Evet, sizler için tadına bakıyorum değerli dostlarım. Karpuzumuz muhteşem lezzetli bir karpuz. Çok güzel, çok lezzetli. Özellikle de buzluğa koyduktan sonra soğuk daha da güzel, daha da lezzetli değerli dostlarım. Karpuzumuz çok güzel. Bakın kıpkırmızı karpuz. Sizler için tadına bakıyorum.
Kesinlikle bu lezzeti denemelisiniz. Kesinlikle Artı Market'e gelip bu karpuzdan yemelisiniz değerli dostlarım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın değerli dostlarım. Karpuzumuz çok güzel. Muhteşem kırmızılıkta, muhteşem kalitede karpuzlar.
Dört dakika oldu.
Bursa karpuzu değerli dostlarım. Bursa karpuzu değerli dostlarım. Haberiniz olsun. Herkesi Artı Market'te karpuz yemeyi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın değerli dostlarım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın değerli dostlarım. Sizler için Bursa Karacabey karpuzunu tanıttım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Nereye?
Evet değerli dostlarım, görmüş olduğunuz gibi karpuzumuz bu şekilde çok güzel. Kan kırmızı, muhteşem lezzetli bir karpuz değerli dostlarım. Sizler için videomu çektim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bursa'mızın meşhur Karacabey karpuzu değerli takipçilerim. Herkese bu güzel karpuzu yemeye Artı Market'e bekliyoruz değerli dostlarım. Artı Market'te karpuzumuz sizleri bekliyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, saygı ve sevgiyle kalın.